Meselenin pek de hoş olmayan tarafı ama hoş olan tarafı da var. Başta yurdun doğusu ve yıllardır kara hasret olan İstanbul olmak üzere kara doyduğumuz günleri geride bırakıyoruz yavaş yavaş. Kış turizminin gözdesi Uludağ'da doydu kara mesela. Ama sadece Uludağ yağmadı, Bursa'ya da tüm kenti de kapladı. Ortaya da seyrine doyumsuz bir manzara çıktı.
Her yerde kar var. Kalbim serin bu gece. Her yerde kar var. Kalbim senin bu gece. Belki gelirsin sen. Bakarken pencereden. Gözler yalnız sözler. Karda senden izler. Yürümek karda zordur. Gelirsen bak aşk budur. Dönsen köşeden şöyle. Şarkı söylerim böyle. Lay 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 lay. La lay lay. La lay lay. Ooh, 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 ooh.